Kız bu kadar mı güzel olunur? Boncuk boncuk gözlerini yerim ben. <laughs> Kız gülme. Gül kız gül. Çok yakışıyor. <laughs> Dudaklarını büz, ruj geçeceğim. Tatlılığa bak ya.
Sürpriz! Ben geldim.
Bir yere ayrılma, birazdan geliyorum. Ne var Didemciğim? Bugün provamız yoktu ki. Yoksa sen de mi benim gibi benden ayrılamıyorsun?
Ya evet. Çok özledim seni. Ne yapayım, çok seviyorum.
İlk değilsin, sonda olmayacaksın.